Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi seksen sekizinci ayeti kerimeye geldik. Mevlamız bu ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ellezine keferu. O kimseler ki inkar ettiler. Yani Allah'ı inkar ettiler. Ya da şöyle diyebiliriz. O kafirler var ya, ve saddu an sebilillahi, ve onlar Allah'ın yolundan alıkoydular insanları. Yani iman etmek isteyenler vardı. Böyle bir şüphe vardı içlerinde, bir tereddüt vardı. Kendi aralarında konuşuyorlardı. Ya iman etsek mi acaba? Yani bu Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam doğruyu söylüyor, hakkı hakikati söylüyor, güzel ahlaktan bahsediyor, ne güzel şeyler anlatıyor. Gidip biz de iman edelim, gidip biz de iman edelim diyenler vardı. Ama işte o müşriklerden bazıları, o eşrarı, ondan sonra onlar iman etmek isteyenlerin önüne geçtiler ya da fikirlerini, akıllarını çeldiler ve onların iman etmesini engellediler. Ya da şöyle diyebiliriz, yani e, gizli ya da aşikar faaliyetler düzenlediler. İslam'ın yayılmaması için. İslam'ın yayılmaması için, işte insanların Müslüman olmaması için gizli ya da aşikar böyle faaliyetler düzenlediler. Onlar insanları Allah'ın yolundan alıkoydular. İşte bunlar var ya, zidnâhum, arttırırız, azâben fevkal azâbi. Bunların azabını kat kat arttırırız buyuruyor Mevlamız. Kat kat arttırırız. Yani demek ki bir şöyle azap görecekler var. Bunlarınki ise kat kat azap. Neden? Bime kânû yufsidûn. Bunlar çünkü bozgunculuk yapıyorlardı. Bunlar bozgunculuk yapıyorlardı. Mesela diyelim ki bir tane kafir var. Kendi çapında kafir. Yani bir Hristiyan ya da bir Yahudi ya da Budist. Allah'a inanmamış ama kendi çapında. Yani bir İslam'a ya da Müslümanlara karşı bir düşmanlığı yok. Ama böyle anadan gelme, babadan gelme bir Hristiyanlık var, bir Yahudilik var. O kendi dinini yaşıyor. Bir böyle bir kafir var. Bir de bir kafir var ki İslam düşmanı, Allah düşmanı adam. Müslüman düşmanı. Her yerde İslam'a saldırıyor. Her yerde Müslümanlara saldırıyor. Yani elinden gelse Müslümanları bir kaşık suda boğacak yani. O kadar. Ve elinden geleni yapıyor ki insanlar İslam'ı yaşamasınlar. Hakkı hakikate uymasınlar. Hakkı hakikate uymasınlar. Mevla buyuruyor ki bu adamın azabı normal olmayacak diyor. Çünkü bu yeryüzünde bozgunculuk yapıyordu.
Evet. Mevlamız tabii ki herkese hidayet nasip etsin. Evet. Bimâ kânû yufsidûn. İşte bozgunculuk yaptıklarından dolayı bunların azap üstüne azabı olacak. Mesela kıymetliler şöyle geçiyor tefsirlerde. Yine Rahman suresinin tefsirinde geçiyordu benzer ifadeler. İşte diyelim ki Allah Celle Celaluhu insanları cehenneme atacak. Orada yanacaklar, yanacaklar. Mevlam muhafaza buyursun. Ondan sonra bizleri tabii kafirler girecek. Yani o yapacak bir şey yok yani. Onlar mecbur girecek. Ama Müslümanları Mevlam muhafaza buyursun. Sonra yalvarıp yakaracaklar Allah'a. Ya Rabbi, Ya Rabbi yandık yakıldık Allah'ım. Bari biraz su. Biraz su diyecekler. Melekler diyecekler ki orada yanında zebaniler var. Onlar diyecekler ki bakın şurada biraz su var, gidin oraya. Böyle bir nefes alacaklar yani sözde biraz. Gidecekler oradan su içecekler. İşte bir gelecekler ki yani insan anlatınca bile böyle yüzü ekşiyor, içi bulanıyor belki de. Böyle bir diyelim ki tencere, içi irinli kaynar su. Diyecekler ki size yakışık olan su budur. Size yakışık olan su budur. İster bunu için, ister geri dönün. Onlar da içelim mi, içmeyelim mi, içelim mi, içmeyelim mi? Alacaklar şöyle, acaba bir içelim ne olacak? Yanar mıyız? Zaten her tarafımız yandı, böyle bir içecekler. Mevla buyuruyor ki böyle içer içmez böyle boğazlarından aşağı mide, bağırsak her tarafı yanacak yani. Kaynar su bütün iç organlarını yakacak. O su. Onlar da Allah yandım diyecekler, geri kaçacaklar. Geri kaçtıkları yer, geri kaçtıkları yer yine ateş. Şimdi e, bu sosyal medyada bir kadını konuşturuyorlar. Ondan sonra diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'i okudum ve böyle cehennem ayetlerini gördüm. Diyor ki böyle ayetler var. Hani hadis-i şeriflerde var ama bunlar ayet. Mesela böyle ayetleri gördüm ve dedim ki kendi kendime diyor. Yani hiçbir insan böyle bir azabı hak etmiş olamaz. Bir tane kadın, Müslüman değil bu. Ama Kur'an-ı Kerim'i okumuş. Tabi sonradan Müslüman olmuş mu orayı kaçırmış olabilirim. Ben diyor Kur'an-ı Kerim'i okudum. Cehennem ayetlerini görünce çok şiddetli azabın olacağına dair ayetler gördüm. Ve dedim ki kendi kendime yani hiçbir insan böyle bir azabı hak edemez. Hani kendince bunu adaletsiz buluyor yani. Bu yapılan işte cehennemdeki Mevlamızın anlattıkları azabı yani hiçbir insan diyor bu kadar azabı hak edecek bir şey yapmış olamaz. O yüzden diyor bu azap fazla. Hani ben böyle düşünüyordum diyor kadın. Kur'an-ı Kerim okudum böyle düşünüyordum. Ne zamana kadar? İşte diyor bu İsrail Filistin'i vuruncaya kadar diyor. Şu üç ayda anladım ki diyor yani bu azap bunlara hak.
Yani Allah'ımızın diyor bu cehennemde anlattıkları azap bunlara diyor hak az bile diyor yani. Bak kadın yakalamış orayı. Yani öyle şerli insanlar var, öyle hain insanlar var ki e, azabı hak ediyor yani. Allah da onlar için hazırlıyor. Zaten Müslümanın cehennemde işi yok. Mevlamız ne buyuruyor? Kafirler e, cehennem için uiddet lil kafirin. Kafirler için hazırlandı diyor. He, günahkar Müslümanlar da girecekler. Günahkar Müslümanlar girecekler ama günahkar Müslümanlar cehennemin en üst katında olacaklar. Yani onların azabı yine diğerlerine nazaran az olacak. Yani onlar günahlarının bedelini ödeyip onlar cennete girecek. Ama hani ben genel söylüyorum, yani Müslümanın cehennemde işi yok yani. Yani Müslüman adam, Mevlamız ne buyuruyor cennet için? Uiddet lil muttakin. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için cennet hazırlandı. E o zaman Müslümanın işi cennet, Müslümanın yeri cennet. Yani Müslüman kendini öyle hazırlaması lazım. Ama elbette cehennemde dolacak, Allah Celle Celaluhu o kafirlere hak ettiği cezayı verecek. Mevlamız cümlemize son nefeste hüsnü şehadet, imanı kamil nasip eylesin. Hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.